Herkese merhaba, adım Gökhan Tuneli. Omron'da Endüstriyel Komponentler Ürün Müdürü olarak çalışıyorum. Bugün Pano Üretim Teknolojileri başlıklı webinarımızda pano üretim sürecini hızlandıran, pano üretim sürecini kolaylaştıran ve pano üretimini daha verimli hale getiren değerlerden ve bu değerleri içeren değer tasarımı ürün portföyünden bahsedeceğim. Şimdi sunuma geçiyorum. Burada pano üretim sürecindeki yedi ana başlığı görüyorsunuz. İlk dört kısımda proje tasarımı, ayrıntılı tasarım, satın alma, montaj ve kablolama kısımları mevcuttur. Buradaki ilk dört kısıma Omron olarak çeşitli faydalarımız vardır. Tüm Avrupa genelinde, Türkiye'de dahil olmak üzere iki yüzden fazla firma ile görüşerek çeşitli geri bildirimler aldık. Bu geri bildirimler ışığında aşağıdaki üç konu başlığı ortaya çıktı. Bu konu başlıkları panosunu kendi üreten üreticilerin ihtiyacı olduğu konulardır. Bunlar neler? Bir tanesi kompakt. Ürünlerin boyutlarının küçültülmesi talep edilmektedir. Böylece pano içerisinde yerden kazanılacaktır. Bir diğeri daha az kablolama. Kablolama teknolojileri geliştir- geliştirilerek özellikle dördüncü kısım olan montaj ve kablolamada süreci kısaltılacak ve kolaylaştıracak çeşitli teknolojiler talep edilmektedir. Son olarak ise aynı ölçüler. Ürünlerin ölçülerinin aynı olması talep edilerek panoda homojen bir görüntü, aynı zamanda engelsiz hava akımının sağlanması istenmektedir. Özellikle ayrıntılı tasarım kısmında bilgisayar destekli çizim programları kullanılmaktadır. Omron ürün portföyündeki tüm ürünler bilgisayar destekli çizim programı olan Eplan kütüphanesinde çizim dosyaları mevcuttur. Aynı zamanda Omron'un web sayfasında Eplan kitaplığında bu çizim dosyalarını ücretsiz olarak bulup indirebilirsiniz. Eğer Eplan ile çalışıyorsanız o halde Eplan'ın Data Portal modülünden yine çizim dosyalarımızı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ve bu sayede ayrıntılı tasarım kısım, kısmı oldukça kısalacaktır. Burada pano değer tasarımı ürün portföyümüzü görüyorsunuz. Burada gördüğünüz ürünler elli farklı kategoriyi içermektedir. Bu ürünlere tek tek bakacak olursak, öncelikli olarak kumanda butonları ve sinyal lambaları, acil stop butonları, Makine kontrolcüleri ve bunlara bağlanan uzak giriş çıkış üniteleri, dijital sıcaklık kontrolörleri, solid state röleler, klemensler, enerji analizörleri, tüm rölelerimizin soketleri ve son olarak da U P S'ler. Bu ürün gruplarının hepsinde sunum içerisinde bahsedeceğim değerlerin hepsi bulunmaktadır. Ve bu ürünler eğer pano içerisinde kullanılırsa bahsedilecek olan değerlerden faydalanmış olacaksınız. Şimdi bu değerleri tek tek bu videomuzda birlikte izleyelim. Kontrol panoları için yeni değerler videomuz. Üreticiler için üç önemli konu var. Bir tanesi makinelerin boyutlarını küçültmek, diğeri değişiklik olduğunda hızlıca gerçekleştirmek, üçüncüsü ise rekabeti arttırabilmek için kurulum sürelerini hızlandırmak. Aldığımız geri bildirimlerle elde ettiğimiz değerleri ürünlere uygulayarak bu noktalara Omron olarak çeşitli faydalarımız mevcuttur. Kontrol panolarında boyutları küçültebilmek için ürünlerin boyutlarını aynı ölçülerde olacak şekilde yeniden tasarladık. Bu da pano içerisinde minimum yüzde yirmi oranında yerden tasarruf sağlamıştır. Yine ileri bir kontrol panosunda değişiklik yaptığımızda bu yerden kazanma oranı yüzde elliye kadar artmakta ve ölü bölgeler oldukça azalmaktadır. Nakliye ve çalışma durumlarındaki sarsıntılara karşı dayanım da ürünlerde arttırılmıştır. Engelsiz hava akımını sağlamak için ürünlerin ölçüleri aynı olacak şekilde tasarlanmış, böylece pano içerisindeki ısı dağılımı en verimli hale getirilmiştir. Pano imalat sürecindeki hızlandırma çalışmalarına bakacak olursak, ayrıntılı tasarımda bilgisayar destekli çizim programlarına olan desteğimiz, bunun yanında eğer dizayn değişikliği olursa ürünlerin boyutları aynı olduğu için pano içerisinde çok fazla değişiklik yapmadan hızlı değişiklik yapma imkanı ve aynı zamanda kablolama teknolojisini geliştirdiğimiz Push-in Plus terminal teknolojisiyle yüzde altmışa kadar daha hızlı kablolama gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu saydığım üç maddeyle süreç oldukça kolaylaşmış ve kısaltlı, kısalmış oluyor.
Push-in Plus terminal teknolojisi kolay kablolamaya sağlar. Herhangi bir el aleti kullanmadan kablolamayı gerçekleştirebilir. Kablonun doğru bağlanıp bağlanmadığını kontrol edebilirsiniz. Eğer izole ferrül kullanmayacaksanız da tornavida yardımıyla kabloyu takabilirsiniz. Tek damarlı, örgülü, izole ferrüllü birçok kablo Push-in Plus terminal teknolojisine bağlanabilmektedir. Bahsedilen tüm bu değerler bir pano içerisinde kullanılan tüm Omron ürünlerinin içerisine yerleştirilmiştir ve siz kullanıcıların hizmetine sunulmuştur. Şimdi bahsettiğimiz bu değerleri bir de gerçekleştirdiğimiz pano üzerinde gösterelim. Burada iki adet kontrol panomuz mevcut. Sol tarafta görmüş olduğunuz kontrol panomuzda değer tasarımı ürün portföyüne ait ürünler bulunmaktadır. Panoya yakından bakacak olursanız kablo kanalları arası mesafe farklı ürünler olmasına rağmen aynıdır. Bunun sebebi panonun, pano içerisinde bulunan ürünlerin yüksekliklerinin dokuz santimetre olacak şekilde tasarlanmış olmasıdır. Dolayısıyla pano içerisinde herhangi bir ürün değiştiğinde kablo kanallarını arasında bir ayarlama yapmanıza gerek yoktur. Ölçüler aynı olduğu noktada pano içerisinde sıcak nokta oluşma ihtimali de oldukça düşüktür. Sıcak nokta oluşmadığı zaman daha verimli, daha az bakım gerektiren, daha güvenilir panolar ve ürünler elde etmiş olursunuz. Yine alt kısımda Klemens ürün grubunu görmektesiniz. Yine bu Klemens ürün gruplarına Push-in Plus terminal teknolojisine sahiptir. Kolay ve hızlı kablolama yapacağınız için montaj ve kablolama süreci oldukça hızlanmış ve kolaylaşmış olacaktır. Şimdi dilerseniz diğer videolarımızda bahsi geçen diğer değerlerimizi sizlere göstereyim. Şimdi tekrar sunuma geçiyorum. Bu videomuzda hava akımını arttırmaktan bahsedeceğiz. Şimdi hep birlikte izleyelim. İlk gördüğümüz pano geleneksel bir pano, farklı ölçülere sahip ürünlerden oluşan bir pano. Sol tarafta yer almaktadır. İkinci pano ise değer tasarımı ürünlerinden oluşan bir panodur. Ürünlerin ölçüleri aynıdır. Kendisi sağ tarafta yer almaktadır. Yaptığımız simülasyon sonuçlarına, yaptığımız simülasyonda sonuçlara göre Bu panoları birbiriyle kıyaslayacağız. Geleneksel panoda ölçüleri farklı olan ürünler bulunmaktaydı. Simülasyonu gerçekleştirdiğimizde kırmızı ve mavi alanları görüyorsunuz. Kırmızı alanlar içerisindeki hava akımının hızlı hareket ettiği, mavi alanlar ise yavaş hareket ettiği alanlar. Dikkat edecek olursanız kablo kanalları ile ürünler arasındaki mesafede hava akımı oldukça yavaş hareket etmektedir. Nedeni ise ürünlerin ölçülerinin farklı olması. Değer tasarımı ürünlerinden oluşan bu panomuzda ise kablo kanalı ile ürünler arasında hava akımı hızlıca hareket etmektedir. Böylece pano içerisinde engelsiz hava akımı sağlanmıştır. Pano içerisindeki ısı dağılımı verimli bir şekilde sağlandığı zaman ürünlerin ömürleri uzar, daha az bakım gerektiren panolar üretilmiş olur. Bir diğerli önemli değerimiz yeniden sıkma derdine son. Bu videoda vidalı terminal teknolojisi ile Omron'un geliştirdiği Push-in Plus terminal teknolojisi kıyaslanmaktadır. Sarsıntı durumunda her iki terminal teknolojisinin davranışını bu videoda hep birlikte izleyelim. Burada görmüş olduğunuz güç kaynağı bir raya bağlı, ray ise sarsıntı test cihazına bağlı. Vidalamayı yapan kişi bir vidayı gevşek bırakacak. Şimdi sarsıntı durumunda döner mekanizmaya sahip bu vidanın karakteristiğini inceleyelim. Sarsıntı durumunda döner mekanizmaya sahip olduğu için gevşeme, gevşeme ve sökülme eğilimindedir. Bu durumda ortaya çıkacak sorunları hepimiz tahmin edebiliyoruz. Sarsıntı durumu en çok montaj ve kablolama kısmında, nakliye kısmında ve nakliyenin ardından kurulum sırasında meydana gelmektedir. Kurulum sırasına geçtiğimiz esnada bir tornavida yardımıyla bu kabloların hepsi kontrol edilmelidir. Bu duruma yeniden sıkma adı verilir ve bu süreç oldukça uzundur. Ancak yay baskı teknolojisinde sağlam bir pin yapısı olduğu için izole ferül kullanımında herhangi bir tornavidaya gerek kalmadan kablolama gerçekleştirilebilir. Sarsıntının ardından kontrol etmek gerekirse sonunda gördüğünüz gibi sadece ellerinizi kullanarak kabloları kontrol edebilirsiniz. Bu sayede yeniden sıkma sorununun önüne geçmiş olursunuz.
Push-in Plus terminal teknolojisini öne çıkaran en önemli özelliklerden bir tanesi de kolaylığıdır. Dünya üzerinde bilinen en hızlı ve en kolay fiş soket uygulaması kulaklık jaklarıdır. Kulaklık jakları on Newton'luk bir kuvvet uygulayarak soketine takılmaktadır ve biz buna kolay diyoruz. Yapılan ölçümlerde Push-in Plus terminal teknolojisi ile sekiz Newton'luk bir kuvvetle kabloları takabiliyoruz. Dolayısıyla artık kablo takmak da kulaklık takmak kadar, kulaklık jakı takmak kadar kolay. Bu kadar kolay olduğu için en ince kabloda bile sorunsuz bağlantı garantisini verebiliyoruz. Tornavidasız yay baskı teknolojilerinde A V G yirmi iki yani sıfır nokta otuz dört milimetre kare nominal kesitli ince sinyal kablolarını tornavidasız bir şekilde takmak şu an gördüğünüz gibi oldukça zordur. Her halükarda tornavida kullanılması gerekir. Push-in Plus terminal teknolojisinde sekiz Newton'luk bir kuvvetle kabloları kolayca takabildiğimiz için herhangi bir el aletine, tornavidaya gerek kalmadan sorunsuz bir bağlantı gerçekleştirebiliyoruz. Kabloyu söktüğümüzde görüldüğü gibi sağlıklı ve sağlam bir bağlantı olduğu ortaya çıkmaktadır. Tabii ki bu kadar kolay bir şekilde kablolama gerçekleştirebildiğimiz için Push-in Plus terminal teknolojisi en hızlı kablolama yöntemidir diyebiliyoruz. Şimdi sıradaki videolarımızda hız testlerimiz var. Bu videomuzda vidalı terminal teknolojisi ile Push-in Plus terminal teknolojisi kıyaslanmaktadır. Vidalı terminal teknolojisindeki bağlantılar şarjlı tornavida ile yapılmaktadır. on altı adet kablo yuvası mevcuttur. Yapan kişi bunu en hızlı bir şekilde gerçekleştirmeye çalışmaktadır.
Gördüğünüz gibi Push-in Plus terminal teknolojisinin olduğu soketlerde bir dakika on iki saniye gibi kısa bir sürede kablolama tamam. Vidalı, vidalı teknolojinin olduğu soketlerde ise bu değer iki dakika on saniyedir. Şimdiki videomuzda ise tornavidasız yay baskı teknolojisini de arasına alarak yine bir hız testimiz mevcuttur. Bu videomuzda Push-in Plus terminal teknolojisi, tornavidalı yay baskı teknolojisi ve yine vidalı terminal teknolojisi kıyaslanmaktadır. Vidalı terminal teknolojisi ve tornavidalı yay baskı teknolojisindeki kablolamalar tornavida yardımıyla yapılmaktadır. Yine on altı adet kablo yuvamız mevcuttur. Uygulamayı gerçekleştiren kişi en hızlı şekilde bu kablolamaları gerçekleştirmektedir. Sol tarafta yer alan Push-in Plus terminal teknolojisine sahip soketlerdeki kablolama bir dakika on iki saniye gibi bir sürede tamamlandı. Tornavidalı yay baskının olduğu ortadaki uygulamada ise iki dakika iki saniye gibi bir sürede işlem tamam. Vidalı'da ise bu durum üç dakika elli altı saniye. Görüldüğü üzere tüm teknolojiler kıyaslandığında en hızlı kablolama metodu Push-in Plus terminal teknolojisidir. Test sonuçlarına göre yüzde altmış oranında zamandan tasarruf sağlandığı kanıtlanmıştır. Kablolama bu kadar kolayken kablonun kolay bir şekilde yuvasından çıkması istenmeyen bir durum. Şimdi Push-in Plus terminal teknolojisinin ne kadar güçlü olduğunu bu videomuzda birlikte izleyelim. Bu testimizde kablomuz Push-in Plus terminal teknolojisine sahip sokete takılmaktadır. Kablomuza ise on kilogramlık bir ağırlık yerleştirilmiştir. on kilogramlık ağırlık yaklaşık yüz Newton'luk bir kuvvete denk gelmektedir.
Uygulanan yüz Newton'luk kuvvette görüldüğü gibi kablolar yuvasından çıkmamakta, soket raydan ayrılmamakta ve sağlamlığı tes- tescil edilmektedir. Yapılan testlerde görülmüş ki kablo içerisindeki bakır materyali yüz yirmi beş Newton'da dayanmayıp kopmaktadır. Yapılan testler bakır materyali kopana kadar yapılmaktadır. Bakır materyali koptuğunda görülmüştür ki kablolar hala da Push in Place terminal teknolojisine sahip olan sokette sorunsuz bir şekilde takılı kalmıştır. Yine aldığımız geri bildirimlere göre ürünlerimizde gerçekleştirdiğimiz bir diğer önemli değer ise eğimli yapı. Klasik kablolama metotlarında tornavida sokete düz bir şekilde saplanmaktadır. Böyle olduğu zaman özellikle yakın bulunan klemenslerde kabloların yanlış bağlanması gibi insan hatalarına sebebiyet verilmektedir. Ancak eğimli yapı olduğunda hem kolay bağlantı sağlanmakta hem de insan hatalarının önüne geçilmektedir. Son değerimiz ise eller serbest. Tornavidanın saplandığı bir metot kullanarak elleri serbest bırakıyoruz. Bu sayede en hızlı ve emniyetli çalışma imkanını siz kullanıcılara sunmuş oluyoruz. Burada izole ferrül kullanılmamakta. Kablo soyacak yardımıyla soyulup örgülü bir şekilde soketteki kablo yuvasına yerleştirilmektedir. Tornavida saplandığı için iki el serbest bir şekilde hızlıca kablolama gerçekleştirilir. Ayrıca, ayrıca eller serbest olduğu için herhangi bir olumsuz durumda eller kullanılarak durum sabitlenebilir, düşmenin önüne geçilebilir, emniyetli çalışma sağlanmış olur.
Bahsetmiş olduğum tüm bu değerler siz kullanıcılara değer tasarımı ürün portföyü altında sunulmaktadır. Güç kaynakları, zaman röleleri, faz koruma röleleri, enerji izleme cihazları, tüm rölelerimizin soketleri, makine kontrolcülerimiz, P L C'lerimiz, klemenslerimiz, kablo arayüz sistemleri ve U P S'lerimiz, son olarak da dijital sıcaklık kontrolörleri ve solid state rölelerle birlikte değer tasarımı ürün portföyü tamamlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.